Arkadaşlar zaten başlıktan da anlayacağınız üzere Instagram hesabımı çaldırdım. O sırada arkadaşlar şeytan beni dürttü. <laughs> O hesabımı da çaldı. Arkadaşlar şu an ben galiba yanlışlıkla hesap çalıyorum. <laughs> Ben de şöyle bir fobi oluştu. <laughs> Çoğundan buradan özür diliyorum çünkü çoğuna bakmadım meşgul. <laughs> Okyanusa sürüklenirken Jack ve Rose'un karşısına çıkan o tahta parçası gibi arkadaşlar. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halaycı Muallime. Bugün yine başka bir videoyla karşınızdayım. Aslında bugünkü video daha önce kanalımda hiç olmayan türden bir video. Size bir anımı anlatacağım. Eminim bir sürü insan vardır bu durumu benden başka yaşayan. Hem kendi hikayemi anlatıp hem de belki size yardımcı olurum ümidiyle videoyu çekmeye karar verdim. E çünkü Instagram'dan da paylaştığımda arkadaşlar çok fazla soru geldi. İşte nasıl yaptın, nasıl oldu, bize yardım eder misin şeklinde. Arkadaşlar zaten başlıktan da anlayacağınız üzere Instagram hesabımı çaldırdım. <laughs> Çaldırdım diyorum çünkü bu işte benim de payım var maalesef ki. Ben videoları izlerken canhavliyle izlediğim için direkt bana sonuç lazımdı. O yüzden videonun tamamını izlemek bana işkence gelmişti. Bunun için size aşağıda açıklamalar kısmına videonun bölümlerini yazacağım. Dilerseniz direkt istediğiniz bölümü izleyebilirsiniz. İlk önce aslında ben nasıl hesabımı çaldırdım ondan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben yaklaşık iki bin on yılından itibaren aynı hesabı kullanıyorum aslında, Instagram hesabım. Benim ilk açtığım Instagram hesabım kişisel hesabım. Ve dolayısıyla içerisinde senelerdir bir sürü anı biriktiriyorum, arşivliyorum. Orası bir nevi benim için ve çoğunuz için zaten bir arşiv. Daha sonra iki bin yirmi yılında kanal açmaya karar verdikten sonra Instagram hesabımı da YouTube kanalına bağlamış bulundum ve dolayısıyla biraz daha takipçim arttı ve sayfamı herkese açtım. Ama yine de arkadaşlar yani <laughs> çok fazla bir takipçim yok. Kendi halimde bir Instagram hesabı. O yüzden böyle bir şey başıma geleceğini hiç düşünmemiştim. Günlerden hangi gündü şu an hatırlamak bile istemiyorum arkadaşlar. Hatta ben vlog çekiyordum ve yine aynı kombinim vardı. <laughs> Tevafuk yemin ediyorum düşünerek giymedim. Son vlogtu galiba. Ya da ondan önceki vlogda hatırlamıyorum. E zaten şuradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar yeni bir kamera almıştım. Onun kargosu gelmişti. İşte sevinçliydim vesaire. Hatta son olarak şey yaptım. E, kargonun fotoğrafını atıp hikaye attım. E, ondan sonra telefonumu elime almadım. Kargoyla uğraştım. İşte kamerayı açtım. Nasıl kuruldu vesaire bunları inceledim. O sırada arkadaşlar şeytan beni dürttü. <laughs> Gidip telefonu elime aldım. Ben ara ara diğer mesaj kutuma bakıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel mesajlar alıyorum. Onlara cevap vermek istiyorum. Sizle konuşmak istiyorum vesaire. Yine bakarken en üstte bir bayan tarafından bir mesaj geldiğini gördüm. İşte profil resmi, iki küçük çocuk var yanında. Beraber fotoğraf çektirmişler. Mesaj aynen şu: hocam bir sitede sizin hakkınızda uygunsuz hikayeler anlatılıyor. Bunun haberiniz var mı? Şimdi arkadaşlar normalde böyle mesaj, yani bu tür mesaj hiç gelmemişti ama İngilizce olsun, Türkçe olsun, telif hakkı vesaire böyle çok mesaj alıyordum ben. Özellikle Instagram adı altına çok mesaj gelmişti telif hakkı ile ilgili. Hiçbirini açmamıştım. E bunu da <laughs> niye açtım biliyor musunuz? Şimdi kanal büyüdükçe ben de şöyle bir fobi oluştu. <laughs> Acaba ekşi sözlüğe bir şey yazarlar mı? Acaba süslü sözlüğe bir şey yazarlar mı? Ya tamam takipçim o kadar çok değil ama yani bilmiyorum, bir fobi oluştu.
<laughs> Normalde ben markete falan giderken sıfır üç kombini yaparım. Ya ama şimdi otobüste falan bir dikkatli bakınca acaba diyorum biri tanıdım mı? Yemin ediyorum beni can evimden yakaladılar. Normalde hayatta böyle mesajlara bakmazdım. Zaten o an böyle heyecanlıyım, kamerayı çözmeye çalışıyorum vesaire. Dedim ki hangi site? Yani siteyi bana söylerseniz en azından bakarım. Sonra bir link attı bana. Link şikayet var nokta com'a bağlı bir link. Yani <laughs> siteyi de arkadaşlar güzel bir şekilde almışlar. Ben tabii direkt sazan yuttum ama her şey böyle iki saniye içerisinde, yani hiç düşünmedim. Böyle kendimi beş saniye falan ayırsam zaten düşünüp bunun mantıksız olduğunu anlayacağım. Ben linki tıkladım. Linki tıkladığım andan itibaren zaten direkt bildirimler gelmeye başladı. İşte Ankara'dan giriş yapıldı. İşte şöyle işte böyle mail adresinizde işte vesaire. Ben telefonu böyle hakim olamıyorum. Ekrana baktım zaten o an anladım. Başından aşağı kaynar sular döküldü. Dedim ki tamam bir şey oldu. Ama paniğim. Daha önce böyle bir şey başıma gelmediği için ne yapacağımı bilmiyorum. Direkt hesabım çıkış yapıldı. Giremiyorum. Daha sonra kullanıcı adım kabul etmiyor. Yani hemen her şey o kadar anında değiştirdiler ki. Tabii bunu gören arkadaşlarım işte sürekli mesaj atmaya başladılar, aramaya başladılar. Ben zaten o an çok paniğim. Bir de telefonu kullanmam gerekiyor. Telefonu kullanamıyorum aksine. Çünkü sürekli arama vesaire. Yani insanları da anlıyorum. Tabii ki farkında olmadığımı düşünüp ee, <laughs> beni aradılar. Çoğundan buradan özür diliyorum çünkü çoğuna bakmadım, meşgul attım. O an zaten çok heyecanlıyım. İşte ne yapacağımı bilemiyorum vesaire. Neyse arkadaşlar sonra benim iki hesabım vardı Instagram'da. Bir tanesinde böyle işte çalışma hesabı gibi falan açmıştım. Oradan kendi hesabıma mesaj attım. Seni dedim avukatıma verdim. Avukatıma savcılığa başvurdum. Hesabımı bana geri ver vesaire. Arkadaşlar mesajı gönderir göndermez o hesabımdan da çıktı. <laughs> O hesabımı da çaldı. Şu an hala gerçek o hesabım nasıl çalındı bilmiyorum. Çünkü mail adresi falan ortak değil. Çok ilginç değil mi? <laughs> Ama profil resmi falan aynıydı yani. Onun kullanıcı adı da halaycı muallimeydi. Belki o yüzden direkt oraya geçip çalmış olabilir. Yani ona denk gelmiş olabilir. Bilmiyorum ama çok komik. E, dolayısıyla elimde hesap kalmadı arkadaşlar. <laughs> Ondan sonra rehber sınıfım bir öğretmenin hesabını almıştı. Onu hatırladım. Hemen rehber sınıfının grubuna yazdım. Çocuklar böyle böyle benim Instagram hesabım çalındı. Bana yardım edebilecek olanınız var mı? Sağ olsunlar onlar da uğraştılar falan ama yok. Alamıyoruz. Ben tabii direkt ağlamaya başladım vesaire. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmem. <laughs> Ondan sonra hemen tabii ki Google amcaya başvurdum. Dedim ki Instagram hesabım çalındı. Nasıl geri alabilirim? Enter. Google amca beni Instagram'a yönlendirdi. Instagram bu konuda kesinlikle, şimdi sonradan anlatacağım yerde onu övebilirim ama kısımda yok yani Instagram'a ulaşabileceğiniz bir müşteri hizmeti yok, bir danışman yok. Sürekli size makaleleri yönlendiriyor. Makaleler uzun uzun vesaire. Zaten o an siz panik halindesiniz. Yani her an biraz daha hesabımın benden uzaklaştığını hissetmek <laughs> beni son derece yaralarken bir de makale okumak istemedim. Hemen tabii ki YouTube'a yazdım. Kaç tane video izledim. Bazıları arkadaşlar uzman kişilere <laughs> başvurmuşlar. Ben ilk o ihtimali düşünmedim. Bir yandan da öğrencilerim işte bana yazdı. Onların arkadaşları varmış. Her yerden yazıyorlar, uğraşıyorlar vesaire. Neyse sonra ben biraz daha sakinleştim. Oradan bir iki saat geçti. Ben birkaç tane video izledim. Videolardan yardım aldım. İşte birkaç öğrenci yardımda bulundu falan derken yani en azından bir fikir oluştu benim kafamda. Şimdi burada nasıl çalındı, burada bitsin. <laughs> Buradan sonra şey başlasın. Bu süreçte ne yaptım? Arkadaşlar işte dediğim gibi YouTube videoları izledim. Öğrenciler bana yardım etti. Şöyle bir şey var. Instagram'a ben girmeye çalışıyorum. He, bu arada ilk etapta kullanıcı adımı öğrendim. Çünkü arkadaşlarım sayfana mesajını atıyorlar. Normalde kullanıcım Esma Soy Ali bir N ileydi. O kendisi iki N'ye çevirmiş. E işte o kullanıcı adıyla giriş yapıyorum. Şifremi unuttum dediğimde başka bir mail adresine kod gidiyor. Tabii ki değiştirdiğim mail adresine kod gidiyor. Bu arada o mail adresini de sanırım iki kere değiştirmişti. E şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben çift koruma yapmamıştım Instagram hesabını. Yani mail adresinde, YouTube kanalında vesaire var ama Instagram'a yapmamışım çünkü böyle bir şey hiç düşünmediğim için. E doğal olarak telefon numaram da yok. Yani <laughs> elim kolum iyice bağlandı. Burada izlediğim videolardan öğrendiğim kadarıyla Instagram'ı ilk açtığınız mail adresinizin sizin elinizde olması çok önemli arkadaşlar. Yani onu çaldırmamanız gerekiyor. Instagram'ı geri alabilmeniz için nasıl diyeyim yani denizde böyle giderken <laughs> savruldu. Dün Titanic izledim de oradan örnek vereceğim. Adeta o mail adresi sizin için okyanusu sürüklenirken Jack ve Rose'un karşısına çıkan o tahta parçası gibi arkadaşlar. <laughs> Evet, betimleme süper. Tabii bu şekilde de olmadı. Sonra işte bir tane öğrencimin arkadaşı vardı bu işlerle uğraşan. Bana bir adımlar söyledi. Şunu yapman gerekiyor vesaire. Bir yandan da zaten hemen paylaşımlara başlamışlar. Hikayeler atıyorlar işte şu kadar para yatırım yaptım vesaire. De e, insanlara da mesaj atmaya başlamışlar arkadaşlar. Tek tek sadece hikayede kalmamışlar. Tamam e, çok fake olduğu belli. Mesaj attığı kişilere benim önceki mesajlarımdan kopya çekerek hitap etmesi çok komik. İşte birine balım demiş, birine bir tanem demiş. Bu kısımda arkadaşlar işte neler yaptığımla ilgili. Şimdi benim diğer hesabım hala geri alamadım. Yani uğraşmadım daha doğrusu. Orada yaptığım şeyleri ekran görüntüsünü alıp burada paylaşacağım. Size yardımcı olur diye düşünüyorum. Evet, girişe sorun mu yaşıyorsun kısmında ben normalde kullanıcı adımı yazdım. Şu an hala bende olmayan hesabımın kullanıcı adını ve ileri dediğim zaman e, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada size ait olmayan bir Instagram hesabına kod gidiyor. E, tamamı tıklıyorsun tabii ki yapacak bir şey olmadığı için. O yüzden e, ilerinin altında olan şifreni yenileyemiyor musun kısmına girdim. Aa, bu arada şey yapmış. Yanlış hesabı şey yaptım ben. <laughs> Buraya gittim. Arkadaşlar şu an ben galiba yanlışlıkla hesap çalıyorum. <laughs> Benimki iki E ileydi. Evet. Pardon. Evet bakın başka kişi. Şifreni yenileyemiyor musun kısmına bastığımda beni direkt böyle işte saçma sapan bir yere yönlendiriyor. Burası Instagram yardım merkezi ama burada zaten makaleler var. Bir işinize yaramıyor. Şimdi burada arkadaşlar şifreni yenileyemiyor musun kısmından sonra Instagram'a kayıt olduğunuz mail adresiniz gözüküyor. Buna ileri dediğinizde mail adresinize bir kod gelecek. Kodu girdik. Onayla diyorum. Şimdi burada yedek kodu gir kısmı var. Tabii ki siz yedek kodu almadığınız için zamanda başka bir yol deneye tıklıyoruz. Destek ala tıklıyorum. Şimdi burada bölümler var. İşte size diyor ki Instagram hesabına neden erişemiyorsun? Şifremi unuttum ve yenileyemiyorum. Giriş kodu erişemediğim bir cep telefonu numarası veya e-posta adresi gönderildi. Hesabım başkasının eline geçti. Hesabım kapatıldı. Birisi yeni bir hesap oluşturmak için adımı, fotoğraflarımı veya bilgilerimi kullandı. Burada bizim tercih edeceğim şey hesabım başkasının eline geçti. İleriye tıklıyorum. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar sizin hesabınızda fotoğrafınızın veya videonuzun olması. Eğer böyleyse Instagram sizi daha çabuk tanıyor. Diğer hesabımda arkadaşlar normal fotoğraflarım vardı. O yüzden rahatlıkla <laughs> Kendi rahatlığıyla video vesaire gönderebildi. Ama şimdi bunda yok. Neyi seçeceğimi bilmiyorum. Eğer sizin fotoğrafınız vesaire varsa burada evet hesabımda kendime ait bir fotoğrafım var deyin. Ben yine bunu seçeceğim. Ee, burada şimdi size nasıl ulaşabiliriz diye bir mail adresinize girmeniz gerekiyor. Burada hemen ben bir mail adresi giriyorum. Şimdi yine onay kodu gönderdim mail adresimize. Onu girelim tekrardan. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bizi selfie videosu çekmeye yönlendirdi. Buradaki adımları takip ederek video göndermemiz gerekiyor. Burada videoyu gönder diyoruz. Ben bu kısmı yaptım tabii ilk olarak. Ama yani <laughs> hemen geri dönüş alamadım. E, videonuzu aldık, işte inceleyeceğiz vesaire. Ben de hemen geri dönüş olmaz diye düşündüm. Hemen bana geri dönüş yapıldı. Sizi tanıyamadık, işte olduğunuzu kesinleştiremedik vesaire şeklinde. Tabii ki ben yine <laughs> Allah'ım diyorum beni nasıl tanımazsın ama o anki tipim felaket. Zaten ağlamışım, makyaj yok, yüzüm gözüm şiş, işte şalı bağlamışım şöyle. Neyse ben bu adımları yaparken tabii başka şeyler de arıyorum. Videolar falan izliyorum. Sonra bir öğrencimin bir tanıdığı varmış. Bu şekilde çalınan hesapları geri alıyorlarmış arkadaşlar. Orada yani oradaki alma da bence şöyle, hesabınızı tekrar sizin için geri çalıyorlar. E neyse ben bu kişiyle görüştüm. Bana dedi ki tamam beş dakikada senin hesabını geri alırım. Bir yandan da vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü o an zaten insanlara mesaj atmaya devam ediyor. İşte benim hesabımı kötüye kullanmaya çalışıyor. Sonuçta oradaki fotoğraflarımın çoğunu görebiliyor. Bu beni tabii ki rahatsız ediyor. Neyse çocukla görüştüm. Çocuk benden tabii e, bir miktar istedi. Pazarlıkta vesaire dedim ki tamam yeter ki hesabımı hemen geri al. Alamadı. Yani beş dakikada alırım dedi hesabı arkadaşlar. Biz on iki buçukta konuşuyorduk. Hala alamadı. İşte şu kadar beklememiz gerekiyor. Siz çok girmesiniz hesaba. Ya ben oradan umudu kestim. Ya arkadaşlar o kadar çok video izledim ki videoları izlemekle kalmayıp yorumlarını tek tek okudum. İnsanlar ne yazmış diye. Bir tane yorum gördüm. Onlar da bu şekilde video kısmına geçtiklerine aynı cevabı geri almışlar. İşte oradaki bayanın dediği yani arkadaşlar sizin Instagram hesaplarınızda süslü püslü fotoğraflarınız var. Tabii ki videoda gönderdiğiniz selfie'den sizi tanımayacaklar. Lütfen Instagram'a bariz bir fotoğrafınızdaki kombinizi yapın. Aynı o şekilde giyinin ve o tarz bir video gönderin. E, evde değildim o gece arkadaşlar. E, Büşra'da kaldığım için tabii ki o kombini yapma lüksüm yok ama ben o kadar çok video gönderdim. O kadar çok video gönderdim ki sürekli. Sürekli işte aynı size az önce bahsettiğim işlemleri yaparak video gönderdim. Sonra videolarda izlediğim kısımlarda işte söylenilen sürekli mail atın, Instagram'a mail atın. E, buraya paylaşacağım şekilde mailler attım. İngilizce, Türkçe. Sürekli ama. Instagram size bir güne de geri dönüş yapabilir, bir haftada geri dönüş yapabilir, iki hafta, üç ay, dört ay, yani yedi ayda bile geri dönüş yapılan görülmüş. Şimdi ben bir yandan çocuğa ümit bağladım. Hani hesabımı geri alabilecek diye ama bir yandan da böyle sesim diyor ki ya Esma uğraş, sen uğraş. Çünkü hesabımı tekrar çalmak istemiyorum yani. <laughs> Ben hesabımı normal yollarla geri almak istiyorum. Neyse bir şekilde artık ben gece boyu uğraştım. Ertesi sabah oldu. Ben hemen kalkar kalkmaz adliyeye gittim. Çünkü şikayette bulunacağım. O gün de bayram tatili olduğu için arkadaşlar yani bir savcı var adliyede ve benim ilk savcılık deneyimim buydu. Beni yönlendirdiler. Dilekçe doldurdum. Oradaki bilgi işlemden kanıt çıkardım.
Bekledim. Arkadaşlar ne kadar bekledim biliyor musunuz? Tam beş saat bekledim ama yılmadım arkadaşlar. Bekledim, direndim. Savcılıktayken şöyle bir şey oldu. Instagram bana geri döndü. Kimlik fotoğrafınızla birlikte bize bir selfie gönderin. Sizin olduğunuzu daha iyi anlayalım. Ben hemen tabii ki fotoğrafı attım. E, ama heyecanlandım. Dedim ki yani tamam Esma doğru yoldasın. E, bu arada ben işte savcılığa girdim beş saatin sonunda. Zaten dilekçede yazılandan başka bir şey sormadılar bana. İşte imzamı attım, çıktım. Otobüse bindim. Arkadaşlar otobüse binince bir de ne göreyim? <laughs> Instagram bana mail atmış tekrardan. Hesabın sana ait olduğunu anladık. E, lütfen aşağıdaki yedek kodları al. Hesabına gir ve şifreni değiştir. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Allah'tan tabletimi yanıma almışım. Hem telefonu hem tabletle birlikte hemen Instagram hesabıma girdim. Kodları girdim. Şifremi değiştirdim. Kullanıcı adımı tekrardan eski kullanıcı adımı yaptım. Ve hemen iki faktörlü korumayı açtım. Her şey böyle bir dakika içinde falan oldu. O kadar heyecanlandım ki. Ve arkadaşlar hesabım tekrar benim elimdeydi. <laughs> Buradan kompütürler patlatmak istiyorum. O an hemen bir story atmak istedim. Ama şöyle bir şey var. Yani akşamdan beri o kadar kişiye mesaj atmış ki. Tabii ki benim olduğumu nasıl anlayacaklar? <laughs> Hemen anında otobüsteki halime story attım falan vesaire derken arkadaşlar böylece hesabımı geri almış oldum. Yani ben bunu şeye bağlıyorum. Çok mail attım. Gerçekten yıldırdım Instagram'ı ve çok video attım. Eğer üst üste bunu yaparsanız bence geri dönüş alacaksınız diye düşünüyorum. Size tavsiyem bu adımları mutlaka izleyin arkadaşlar. Yani bununla ilgili izlediğim videoları da açıklamalar kısmına koyarım. Belki onlar da size faydalı olur. Öyle benim yaptıklarım bu şekilde, daha fazla uzatmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Kesinlikle yılmayın, uğraşın. Ve en önemlisi arkadaşlar lütfen hesaplarınızda iki faktörlü korumayı açın. Telefon numaranızı da girdiğinizde direkt size mesaj atılıyor bu sen misin vesaire diye. Bu şekilde çalınmasını bir nebze olsun engelleyebilirsiniz. Öyle beni bu hikaye kötü başlayıp ama mutlu sonla bitti. Umarım anlattıklarım bir nebze olsun size de yardımcı olur. Eğer ilk defa bir videomu izliyorsunuz arkadaşlar, kanala şöyle bir giriş yapıp diğer videolarımı da göz atabilirsiniz. Eğer beğenirseniz, abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı, dilerseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi mi böyle acaba? Neyse başlıyoruz. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, kötü başlay... <laughs> Aslında videoyu aslında e, yani ben videoları izlerken e, şuna dikkat ben videoları izlerken şuna e, ve dolayısıyla e, senelerdir içerisinde seneler e, daha sonra iki bin yirmi yılında daha sonra iki bin yirmi yılında kanal açtı. E, daha sonra iki bin aa ne güzel izliyorsunuz siz öyle anneyi. <laughs> Bir görseniz bunları şu an. <laughs> Ne kadar oldu bu arada? Ay yedi dakika oldu şimdiden. Videolardan yola çıktı. Aa bu arada şey anlatmayı unuttum. Bir dakika dur, bunu önceki kısmına koyarım. Burayı hiç yaşanmamış gibi kabul ediyoruz. Arkadaşlar mesajı gönderdiğim andan itibaren. <laughs> ee, şimdi dur ikinci kısımdayız. Şeyi ben hesabımı alayım da dur telefonumu oradan göstermeye çalışayım. Buradan sonra ne oluyor? Buraya tıklayabilmem lazım. Yamuk musunuz siz bu arada? Ben yeni fark ettim. Ama bu video çok uzun olacak. Ben bu kadar uzun olmasını istemiyordum. O an hemen bir story. O an hemen bir story. Ay bitti. Kaç dakika oldu? <gasps> on bir dakika.